Ay, kuşlar
Orada ya kedi.
Kuşlar yok orada.
Ne?
Kuşları mı arıyorsunuz orada?
Kuşlar atalım ya.
Nereye gitmiş kuşlar?
Orada, orada.
Yuvaya mı girmişler?
Evet.
Ne yapıyorlar orada? Yumurta yapacaklar orada, yumurta.
Hayır, yavrusu var.
Evet, yavru olacak orada, yumurtalarını yapacaklar. Kediye bak. İçeride bir sesler var diyor. <laughs> Kedi ne yapıyor orada?
<laughs> Sesini duyuyor.
Merak etmiş. <laughs> Oo. Yam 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 yam. Aha. Pis oldu.
Ezdim bunu.
Niye izliyorsun onu, çöp oldu ya?